Hey! Kara Kutluk Bey'in oğlu Celmenoyan. Yaklaş.
Camuka seni istiyor, düş önümüze! Hadi! Ölmüş. Yürüyün Camuka'ya haber verelim, hadi!
Hadi.
Çinli çapulcular.
Hemen buradan gidelim kızım. Bu uğurlar canımızı almadan.
Çölden geçelim baba. Hem daha kestirmedir hem de tehlikesi az.
Doğru söylersin kızım. Hadi davran.
Ah, şuraya bak baba.
Öldürmüşler.
Yaşıyor.
Ha?
Oh. Yaşıyor muyum yoksa atalarımın yanında mıyım?
Yaşıyorsun, benim gibi yaşıyorsun. Çölde bulduk seni.
Kimsin sen? Kimin kimsen, erkeğin yok mu?
Uğurların saldırısına mı uğradın yoksa Tanrı'nın gazabına mı?
Tanrı'nın gazabını alsa gerek.
Öyleyse gök Tanrı affetti seni. Karşımıza çıkan uğurlara dua et. Onların korkusundan çöle saptık ve seni bulduk. Şimdi ye ve kuvvetlen. Bir yiğit çöle yenilmez. Seni yenen yüreğindeki yara olmalı. Onu söküp atmadan geçmez. Kuvvet kazan, uğraşa hazır ol.
Adın ne senin yiğit?
Adım Celmenoyan, babam Kutluk Bey.
Karakutluk mu?
Hı? Hı? Bilir misin?
İşittim. Payaza denen uğrubaşı oralara kadar uzanmış derler.
Evet. Obamızı basıp tek canlı bırakmamışlar. Ben o sırada ormanda avlanıyordum. Yetiştiğimde kaçmışlardı. Bir iki tanesini yakalayıp Tamu'ya yolladım.
Yani Karakutluk Bey... Daha dinlenmedin, yaran geçmedi, kuvvetin yerine gelmedi. Biraz daha kal, güçlen sonra gidersin.
Payaza'yı nerede bulabilirim?